Evet, az önce çitayı teslim ettik. Köpek de bize eşlik ediyor. Çok iyi bir yere gitti ya. Ah çitacığım. Bir deprem oldu. Her şey alt üst oldu ya. Gerçekten. Hayatta ne olacağı belli olmuyor. Köpek bizi çok sevdi. Eşlik ediyor. Köpekçik. Bize eşlik mi ediyorsun? <laughs> Tatlı şey. Bay bay. Evet arkadaşlar. Hatay'dan deprem bölgesinden benim memleket olan Avanos'a geldik. Gelmek zorunda kaldık. Çünkü artçı sarsıntılar sürekli devam ediyor. Bir hasar olmasa da bizim binada. Güzelimiz Çita'yı da öyle bir denk geldi ki Ürgüp'e, buraya 10-15 kilometre. Ürgüp'e sahiplendirdik. Çok iyi bir yere gitti. Yani ayrılmak üzücü ama başka çare kalmadı. Evdeki diğer kedileri de köylülere dağıttık. Bizim olduğumuz beldede hasar yok zaten. Pis, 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 pis. Gel mamış vereyim gel. Pis, pis, pis. Bir kedi gördüm de. Yani durum bu. Ama biz her yerde kedilerle ilgilenmeye devam edeceğiz. Evet. Yani kurban olduğum Allah öyle bir ayarlıyor ki Çita'nın, zaten Çita şanslı bir kedi. Gelişi ve o bayanın kedi sahiplenmek istemesi, kurban olduğum Allah her şeyi ayarlıyor. Hayvansever, kedi sever birine gitti. Vallahi ayrılıklar üzücü oluyor, zor oluyor ama işte şartları görüyorsunuz. Deprem olaylarının durumlarını biliyorsunuz. Bir anda hayat alt üst olabiliyor. Dün oradaydık, bugün buradayız.
Gelirken çok sıkış tepiş geldiğimiz için ufacık arabada 5 kişiydik. Çita falan kucağımda, yani kucağım derken çantanın içinde. Hiç video falan çekemedim tabi. Ama çok güzel bir yere gitti çitacığım benim. Avanos'un meşhur çanak çömleği. Buradan su akıyor da kışın herhalde akıtmıyorlar. Şu arkadaki bina benim ilkokul. İlkokulu orada okudum. Şimdi halk eğitim merkezi olmuş. Tabi o zaman bu yürüyüş yolu falan yoktu. Duvar vardı, ırmağa bitişikti. Şura okulun bahçesiydi. Tabi kazlar falan da yoktu. Irmak deli gibi akardı baraj olmadan önce. Yukarılarda baraj var şimdi. Irmak böyle olması mümkün mü ya? Her şey nasıl değişti? Okulun bahçesini bile su bastığı olurdu. İlkokulum benim. Şimdi gözüme küçücük gözüküyor. O zaman çocukken büyük gözüküyordu ama. Bizim çitayla geldik işte. Depremden sonra. Şeyi de yavrular da oradaki köydeki çocuklara dağıttık. Şu an durum bu. Bir sürü martı var ya. Yani Çita çok şanslı bir kedi ya. Maşallah. İnşallah bütün kediler öyle şanslı olur. Bütün canlılar. Martılara inanamadım ben ya. Şurada martı var. Ve bunlar buraya alışmış. O kadar iyi bir yere gittik ki Çita. Tabii kedi sahiplendirirken insan video, resim falan çekemiyor, çekiniyor. İnsanlar yanlış anlıyor. Kedinin başına bir şey gelirse kayıt altında olmak istemiyorlar. Haklı olarak. Biz de hiç şey yapmadık zaten. Ama Çita çok iyi bir yere gitti. Yavrular da öyle.
Ya insanları... Aa kedi. Pis, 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 pis. Geleceğim mi? Gel mama vereyim. Irmak kedisi gel. Pis, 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 pis. Gel tatlışkom. Geçebiliyor musun oradan? Şuraya dökeyim. Nasıl geçme yerleri bulmuş. Şöyle dökelim. Hadi güzelim, o bir tane daha geldi. İşte kediler tok. Burada aç kedi bulmak zor. Ki ne güzel. Sen niye yemedin? Çok mu toksun? Mamamız güzel aslında. Kaliteli mama. Ondan değil zaten. Aç değil bu. Aç değil. Oturmuş orada. Gel. Gel. Tatlışko. Korkma. <laughs> Seveyim mi diyorsun seni? E gel seveyim. <laughs> Çita kardeşiniz buraya geldi. Ürgüp'e geldi. Bravo'nuz da. Buraya bir 10-15 kilometre. <laughs> Size kardeş getirdim. Komşu ilçeye kardeş geldi. Tabi biz buraya getirdik de buradan oraya gitti. Tatlışko ya tatlışko. Sevgi hastası işte bunlar. Sevgisiz duramaz. Bak sevdikçe yanıma yaklaşıyor bak. İşte böyle. Kazlara da şeylere de ekmek alayım. Atayım. Her geldiğimde yaparım zaten. Bu küp belki 50-60 yıllık var ha. O kadar yoksa bile 20-30 yıllık var. İşte eskinin peynir küpleri. Tuzu basarsın, peynir koyarsın. Peyniri korur, yiyecekleri korur. Kavurmaları falan da. Her şeyi. Buzdolabı olmadan önce. Bakın hayat boyu eğitim diyoruz değil mi? Yalnızca son ağaç kesildikten, son ırmak zehirlendikten, son balık yakalandıktan sonra ancak ondan sonra paranın yenemeyeceğini, yenilemeyeceğini anlayacaksınız. Bu tür şeyleri her yere asmak lazım. İnsanlara eğitmemiz lazım. Az önce adam dedi de taş düşmüş aşağıda göçük. Ya burada göçük olabilir yani. Hemen haber vermek lazım. Burada bir yarım metre falan boşluk var. Çökebilir yani.
Gerçi buraya araç giremiyor da. Yine de şey yapmak lazım. Hemen haber verelim ya. Belediye şurada zaten. Evet, ekmekleri aldım. Daha poşeti görünce biliyorlar zaten. Hepsi gelmeye başladı. <laughs> Tontişkolar. <laughs> Ekmekleri parçalayıp atmak daha güzel oluyor. Kedicik, sen buraya mı geldin? Beni takip mi etti? <laughs> Mamanı yedin mi? Şimdi nasıl yapalım? Ben şu ekmekleri önce parçalayayım, poşette parçalayayım. Öyle daha iyi oluyor. <laughs> Şimdi senden kazlara, şeylere, karabataklara, martılara, ördeklere ekmek vereceğiz, tamam mı? Ekmekleri parçaladık. Tamam, mama duruyor. Başka kedi gelmiş yiyor. Canım benim, canım, canım, canım. Tontişko. Şurada daha şey ya. Şuradan ben hem ırmağa daha yakın oluyorum. Evet, orada şey yapalım. Sen de ye güzelim bak. Bir mamadan kaç kedi besleniyor. Şunları yapmak zor bir şey mi? Ben şimdi şuraya geçeyim. Zaten gelirler şimdi. Poşeti gören geliyor. Ben şuraya gireyim, daha oradan daha kolay oluyor. Daha önce de oradan atmıştım. Hem beni görüyorlar. Daha açıkta oluyorum. Nasıl güzelliksiniz ya. Şu kazın güzelliğine bak. Allah Allah. Bakın etrafta bir tane çöp yok, görüyor musunuz? İşte insan medeni olunca şehirler böyle olur. Şuradan şey yapalım değil mi? Ben şöyle geçeyim, evet. Geliyor mu oradakiler de? Herkes geliyor mu? Bak poşeti salıyorum ha. Gelin. Bak karabatak hiç korkmuyor. Şu taraftan da bayağı bir gelen var. Aa. <laughs> Mama var orada, gel. Gel seni mamaya götüreyim. Gel, pis, pis, pis. Gel mamaya git gel. Ya burada hiç kediler aç değil. Bunlar keyif çatıyor. O kadar toklar ki. Bayağı şuradan gelen bir grup var. Karışık. Şu taraftan geliyorlar. Yavaş yavaş başlayalım. Ben şu poşeti asıyorum şuraya. Güzel oluyor. Hadi bakalım eğlence başlasın. Hop. Şu tarafa. Kedi de burada. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada?
Evet. Dağınık dağınık atmak lazım ki uzaklara da atmak lazım. <laughs> Ama kazlar tabii çok baskın. Şöyle uzağa doğru atayım. Ekmek yer misin? Yok bu yok. Şöyle atayım. Ya al sen de ya al. Al. Al tamam. Ye. Yiyecek mi ekmek? Ye. Mama da var orada. Şöyle atalım. Hadi bakalım hop. Hey yarabbim ya. Martılar da geldi bak martılar. Martılar bak nasıl tepeden geliyor bak. Yedin mi ekmeği? Yememiş. Sen mama yersin. <laughs> Gel bir seveyim seni. <laughs> Hop. Abi cennete mi düştüm ya? <laughs> Bu da bir şey zannediyor. Poşetten ses geliyor. <laughs> Hala gelenler var. Bak bu arkadaşım mama yedi. Bak. Bak arkadaşım mama yedi geliyor. Gördün mü? Sen de git oradan mama ye. Şöyle at, uzağa doğru atayım ha. Herkes nasiplensin. Hop. Ah. <laughs> Karabadan kafasına düştü.
Şöyle hop. Parçayı kaptı gidiyor ama diğerleri de peşinde. <laughs> Şöyle yapalım. Kalmamış herhalde. Şu kırıntılar dökelim de serçeler yesin. Serçeler de yiyor bunları. Bunlar da serçelere. Hadi bakalım. <laughs> Güzelim benim. Kazları besledik az önce. Nüfusları iyi artmış ha. Tam kuş cenneti olmuş abi burası. Resmen kuş cenneti olmuş. İlkokul, ortaokul, lise okullara bu köprüden geçtim. Yürüyerek. Her gün bu köprüden okula. Hatay haritadan silindi yani resmen. Şu an okullar tatil olduğu için biz de memlekete geldik. Çita'yla beraber geldik dediğim gibi.
Yani bir anda böyle bir şey oldu. Ama tabii ki kedilerle ilgilenmeye tabii ki devam edeceğiz. İmkanı var mı? En azından dışarıda bu şekilde işte. Zaten yapıyorduk da. İnşallah bahçeli bir yerimiz olur diyeceğim ama artık beton binalarda oturmaya korkuyorum. Yani karavanda yaşamak istiyorum artık. Neredeyse öyle. Beton binalar. Hele apartman hiç hiç yani. Ama karavan işi iyi ya. Karavanda yaşamak lazım. Alabilir miyiz bilmiyorum da. En iyisi karavan. Bak o gece bile minibüste geceyi geçirdik ama donduk yani minibüste. Ama kendi karavanımız falan olsa açardık şeyi. Motoru, kalorifer çalışırdı hiç olmazsa. Ama ona da şükür, dışarıda kalmadığımıza şükür. Allah nasıl çıkardı karşımıza o minibüsü. Ama buz kestik. O yüzden durum bu. İşte hayatta hiç hesap yapmadığın şeyler olabiliyor. Yani mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan derler ya. İnsan böyle zamanlarda daha iyi anlıyor. Velhasılı kelam durum bu. Biz kediden vazgeçemeyiz, kedi işinden. İmkanı var mı? Kediler bizim canımız, ciğerimiz. Bütün canlılar bak şimdi kazlar, ördekler, karabataklar hepsi hiç kıyamam.